Düştü, düştü, geliyor, geliyor, <laughs> geliyor, geliyor.
Az kaldı.
Kendileri geldi. Ha. 3 su bardağı un, yarım paket yaş maya. 1 çay bardağı süt, yarım çay bardağı zeytinyağı, tuz ve su. Efendim. Aa, devamı mı bu? Bir de <laughs> tabii ki üstü var değil mi bunun?
Evet.
Üzeri için siyah zeytin, yeşil zeytin, 2 çorba kaşığı susam, 1 çorba kaşığı domates salçası, 1 çorba kaşığı Adana'dan gelen biber salçası ve zeytinyağı var.
Evet.
Zeytinyağları nereden?
Zeytinyağımız da İzmir'den geliyor.
Öyle mi?
Evet efendim.
Oo.
Zeytinlerin içinden sürprizler çıktı. Çünkü çekirdekleri çıkmıştı ama aradan bir de çıkmayanlar çıktı.
Aa, <laughs> öyle mi?
Onlarla mücadele ediyorum şimdi.
Şimdi Oktay abi benim Ertuğrul...
Buyur kardeşim. Salçası ve domates salçası.
Evet, merak ettim. Ha, karıştırdık ikisini.
Evet. Buranın içinde bir de zeytinyağı var.
Ha, aa.
Evet. Domates salçası, biber salçası.
Ya şu tarifleri çıktı olarak alabilirim değil mi?
Tamam. Şimdi alabilirsin.
Sonuçta Filiz Hanım. <laughs> Nereye? Evet.
Buranın içerisine biraz da kekik koyalım. Güzel olur. Aroma da verir.
Ay.
Biberli zeytini, siyah zeytini doğradım.
Ama bir şey söyleyeyim, bu değişik bir şey. Ben Adana'da henüz, yani Adana usulü bir şey mi bu?
Adana usulüdür efendim. Biraz da kendi yorumumuzda hafiften vardır içerisinde yani.
Allah Allah. Bence bu sizin usulünüz, çok güzel bir şey. Yani tarif de Antakya'da biberli ekmek yaparlar.
Ha, biberli ekmek yapıyorlar evet.
Aa tamam, ben bunu hatırladım.
O
Evet.
Şeyde de pastanelerde filan da satılıyor değil mi abi bu?
Ha evet, pastanelerde var. Yani zeytinsiz sadece biberli salçalı olanı da var.
Evet.
şöyle bir serpelim. Sonra da bastıracağız burada biraz hamura bunları ki gömülsünler.
Ha, bastırayım mı?
Ha, hafiften bastır verin. Böyle. Heh.
Çok güçlüyüm, bari hafif bastırayım da.
Hafif. <laughs> Biberli ekmeğimiz hazır.
<laughs>
Çok renkli oldu. İçinde et yok.
Evet ya.
Bak yokları söyleyeyim. Yani et türü bir şey yok.
Hı.
Peynir türü bir şey yok.
Ha, bu biberli ekmek tabii bu Antakya usulü.
Yok, ondan değil bu. Bu tepsi de biraz daha kalın oluyor.
Öyle mi?
Mayalı böyle puf yukarı doğru yükseliyor.
Kalın tabii tabii.
Böyle pizza olur ya, tepsi pizzası.
Evet, tepsi pizzası.
Evet.
Onun gibi ama o buradaki o biber salçasının aroması, işte kekiğin, zeytinin yani yedirtiyor yani.
Çocuklar çok sever ama ya. Çocuklar için iyi bir şey. Bunu evde deneyeceğim. Bakalım tutturabilecek miyim?
Sahurda da yiyebilirsiniz. Biraz hararet olabilir ama olur yani.
Abi hararetin burada olması sıkıntı değil. Allah korusun da öbür tarafta olmasın hararet.
Evet, buradaki hararetten bir şey çıkmaz diyorsun. Allah razı olsun. Şimdi biz kebaba geçeceğiz.
<laughs> Şimdi pişsinler.
Sevgili seyirciler, mayalanması tamamlandı. İçinde de zeytinyağı var. Üzerinde de zeytinyağı, yeşil zeytin, siyah zeytin, kekik, susam hepsi var.
Vallahi.
200 derecelik ısıtılmış fırına gönderiyoruz.